Hayatınızı dönüştürecek öyküler. Sihirli hardal tohumu. Çin'de tek oğlunu yitiren bir anne yüreğindeki büyük üzüntüyle bir din adamına gitti ve derdine bir çare bulmasını istedi. Oğlum bana hangi duaların, hangi sihirlerin getirebileceğini öğrenmek istiyorum dedi. Söyleyin o duaları edeyim, o sihirleri yapayım. Çin din adamı üzüntülü anneye acısını yatıştıracak sözler söylemek yerine ona bir görev verdi. Bana yaşamları boyunca bireylerinden teki bile hiçbir acı tatmamış bir evden bir avuç hardal tohumu getir dedi. Onun senin yaşamındaki acıyı yok etmek için kullanacağız. Üzüntülü anne bu sihirli tohumu isteyebilmek için acının bilinmediği bir ev aramaya başladı. Sonunda çok güzel ve çok büyük bir konak gördü ve gitti, umutla kapısını çaldı. İçinde acının asla yaşanmamış olduğu bir ev arıyorum dedi. Bu güzel ve büyük konağı görünce burada acının yaşanmadığına inandım ve aradığım yerin burası olduğuna karar verdim. Konağın sahipleri acılı anneyi içeri aldılar. Ona ikramda bulundular ve acısını dinledikten sonra ona aradığı evin burası olmadığını söylediler. Siz yanlış yerdesiniz diye söze başladılar ve sonra da başlarından geçen tüm acılı olayları anlatmaya başladılar. Acılı anne ev sahiplerini dinlerken onlara acımaya başladı. Bunlar benden daha acılı dedi kendi kendine. Bunlara birilerinin kesinlikle yardımcı olması gerekir. Çevrede onlara yardım edecek kişilerin bulunmadığını görünce bir süre orada kaldı ve elinden geldiğince bu acılı aileye yardımcı oldu. Acılı anne daha sonra kentte yine sokak sokak dolaşarak içinde acının yaşanmadığı başka evler aramasını sürdürdü. Ancak hangi evin kapısını çaldıysa tümünde acılı öyküler dinledi. İçinde acının yaşanmamış olduğu bir ev bulamamış fakat kapısını çaldığı bu evlerdeki acılı tüm kişilerin acılarını paylaşarak onlara yardımcı olabilmişti. Acılı anne gittiği evlerde tanıştığı acılı kişilerin acılarını azaltabilmek için onlara yardımcı olmaya kendini o denli kaptırdı ki bir süre sonra kendi yüreğindeki evlat acısının da azalmaya başladığını gördü. Ve sonunda sihirli hardal tohumunu buldu. İçindeki acıyı da unuttuğunun farkına vardı.